Abi yengeyle geldiğinizde muhakkak bekliyorum.
Aha, inşallah.
Zaten taş atsa sizin fabrikaya düşer.
Tabii tabii. Yakın şöyle.
Vay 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 vay. Vay benim balam, vay benim balam.
Taş falan yok dedim böbreklerde.
Yok yok.
Yani varsa dökeriz.
Varsa dökeriz, sıkıntı yok.
Ee?
Ee, bir dakika, İsmail abi niye niyetli mi?
He?
İsmail abi niyetli mi? Ya üşümedim he ben.
Bilmem dün.
Ben so sıcak soğuk açmayın.
Yok yok.
Ya cama bak.
Şeye geliyor ya.
Şu camı aç.
Heh. Buhar oluyor diye.
Sis olabilir abi yani.
Sis de var da.
Vay vay. Bana bir haydan gelen dört yüz lira lazım abi. Şuradan bir tane şey alalım. Ev almak için.
He.
Bir tane de altı metre tekne.
Evet. İnşallah. İnşallah Allah nasip eder.
Şu anda plan doğrultusunda gidiyoruz. Sıkıntı yok.
He, iyi. İyi.
Birinci kademe Düzce'den taşınmaktı zaten.
Evet.
Ha şey, İstanbul'dan taşınmaktı.
İstanbul'dan taşınmaktı. Onu hallettik.
Hallettik Allah'a şükür. Burada işte ikinci kademe buradaki evin tadilatıydı. Onu da bitirdim Allah'a şükür. Son bir dört taksiti falan kaldı.
Evet.